Vay be. Demek bunları da duyacaktım ha? İnanmıyorum ya.
Bizi mi dinliyorsun sen?
Asya bir dur. İyi bir hasar tespiti yapalım. Ee Boracığım, tam olarak ne duydun acaba?
Geçmişten geliyormuş. Mükemmel dostluğunuz. Gördük ne kadar da köklü bir dostluğunuz olduğunu. Biz bile birbirimizi böyle ortalık bir yerde yemiyoruz be. Ayıptır.
Bora, ben şimdi yiyeceğim seni ortalık yerde. Bas git Bora.
Ama çok meraklıydım sizin dramanızı izlemeye.
Asya ne yaptın?
Ben bilerek yapmadım. Onun orada olduğunu bilseydim.
Bilsen de bilmesen de bunu dillendirmemen lazım Asya. Sırrımızı ortaya dökecektin.
Evet, şaka değil bu.
Ya tamam yaptım bir hata tamam. Tamam mı?
Evet ya, ne olur büyütmeyelim.
Bizim hata yapma gibi bir lüksümüz yok.
Ya tamam tamam atlattık. Ya yarışmayı da kazandık. Uzatmayalım artık ha.
Ya tamam yaptım bir hata. Ama sonucunda bir şey oldu mu? Hayır. Bu tavır neden?
Çünkü her zaman şansımız bu kadar yaver gitmez.
Evet, yarışmayı da atlattık, Bora'yı da atlattık ama üçüncüde kesin patlarız. Ne demişler Asya? Bir sıçrar, iki sıçrar ama üçüncüde...
Siz ikiniz benim yüzümden takıma zarar geleceğini düşünüyorsunuz.
Hayır Asya, olur mu öyle şey?
Hayır Asya, biz hiç öyle bir şey düşünür müyüz? Yani lütfen.
Ben cevabımı aldım. Teşekkürler.
Asya ne olur gitme.
İskender sen nereye gidiyorsun?
Ya ben nereye gideceğim ya? Asya, İskender.
Beceriksiz, basiretsiz ve de gereksiz. Ya arkadaş, ben sizi hak edecek ne gibi bir günah işledim acaba ha? Neden sizin bana hiçbir yararınız dokunmuyor kardeşim? Sen sözde ekibin en kurnazısın. Ama ne işe yaradın? Hiç.
Asya yarışmadan önce moralimi bozdu. Yoksa ben ona gösterirdim.
Kaplanın morali bozulmaz. O senin değil. Sen onun moralini bozacaksın. Sana hiçbir şey demiyorum. Seni takıma almak tamamen benim I Q'mun şaşması. Senin bir suçun yok yani. Ve sen, sana pençeye katılmak için tek bir şans daha veriyorum. Eğer menzil atışını da batırırsan pençeyi ancak kabusunda görürsün. Bak rüyana demiyorum ha, kabusunda. Altını çizeyim.
Sen hiç merak etme. Öyle bir atış yapacağım ki o kızlar beni asla geçemeyecek.
Hadi inşallah. Peki hayatında bir kez işe yarayacakken her şeyi eline yüzüne bulaştıran dahi Bora Efendi nerede acaba?
Size süper kere süper bir haberim var arkadaşlar. Hazır mısınız?
Pençeyi mi bırakıyorsun yoksa?
Aşk olsun ama ya. Yılın en büyük haberiyle gelmiştim ben oysa. Mavi Ay çok pis kavga etti. Mavi Ay bundan sonra bitti.